Burası Gökkuşağı Ortaokulu. Burası kitaba hasret bir okul. Gezici kütüphanenin gelmesiyle birlikte öğrencilerimiz duygulandılar, coştular, söylediler, şarkılar yazdılar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi, yerleştirir Mersin'e kitap sevgisi, yerleştirir Mersin'e kitap sevgisi. Geleceğe atılan büyük adımlar, geleceğe atılan büyük adımlar, sanma ki karşılıksız kalacaklar, sanma ki karşılıksız kalacaklar. Hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz evimize. Candan teşekkürler hepinize, candan teşekkürler hepinize. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi, yerleştirir Mersin'e kitap sevgisi, yerleştirir Mersin'e kitap sevgisi.
Bizler minicik bedenlerimizle vatan sevgisini yüreğinde taşıyan öğrencileriz. Duyduk ki belediye başkanımız kendisine iletilen istekleri boşa çıkarmazmış. Biz de bu cesaretle belediye başkanımızdan Çanakkale gezisine gitmeyi rica ediyoruz. Şimdiden belediye başkanımıza teşekkürler, saygılar, sevgiler sunarım. Bu şarkıyı belediye başkanımıza hediye ederim.
Siz imkansızları başaransınız, siz imkansızları başaransınız. Her yere hizmet götürensiniz, her yere hizmet götürensiniz.
Biz Çanakkale'ye gitmek isteriz. Biz Çanakkale'ye gitmek isteriz. Burhanettin Başkan'dan haber bekleriz. Burhanettin Başkan'dan haber bekleriz.